Yeni bir videodan tekrardan hepinize selamlar. Bugün Alephium madenciliğine başladık biliyorsunuz. Bu madencilikle ilgili bilgilendirme yapacağım. Eksileri, artıları, Ethereum'a karşı daha fazla mı daha az mı kazandırıyor, her şeyi kısaca anlatacağım. Videoya başlamadan önce bir Telegram kanalı kurduk. Bu Telegram kanalına gelip herhangi bir sorun probleminiz olduğu zaman yazıp elimizden geldiğince destek vermeye çalışacağız. Bilginiz olsun. Direkt videoya geçiyorum. Şöyle göstereyim. Burası benim Metapool havuzundaki adresim. Dün saat 11'de kazım yapmaya başladım ben. İki kartla. İki kartta 3080, birini Windows'ta kazdırıyorum. 1748 hash veriyor. Diğerini de şöyle hemen göstereyim. Hiveos'ta kazıma geçirdim. O da 2.150 GHz veriyor kazım. Dün çok problemler yaşadık. Havuzdan çok kopmalar yaşadık. Öncelikle bunu belirtmek istiyorum. Akabininde Gate.io borsası belli bir süre yatırma çekme işlemlerini durdurdu. Bunun sebebini de direkt Gate.io cüzdanına kazan arkadaşlar olduğunu düşünüyorum. Biz çünkü masaüstü cüzdanına kazıyoruz. Bu cüzdandan bir gönderim sağlıyoruz. Böylesi daha sağlıklı olur. Çok da bir komisyon kesmiyor. Bunun da bilgisini vereyim sizlere. Şimdi bir hesap kitap yapacak olursak dün 11'de başladım. Öğlen 11'de başladım. Totalde 24 saat içerisinde 4 saatlik bir kaybım oldu. Sistemler havuzdan düştü. Havuzdan düştüğü için de ortalamayı tam alamadım ama şu an saat 5 ve totalde 25-26 saatlik bir kazım gerçekleştirildi kaybı düştükten sonra. 25-26 saatin karşılığında biz şu anda totalde 9 tane Alephium coin kazabildik. Burada da görüyorsunuz Alephium coin'in değerini şu anda. Şu anda 14.81 değeri var Alephium'un. Buradan hesap yaptığımız zaman 14,81 çarpı 9 dediğimiz zaman 133 liralık bir tutar karşımıza çıkıyor 25 saatte. Aynı getiriyi Ethereum özelinde konuşacak olursak da 186 MH kazım gerçekleştiriyorum ben ve bana gün sonunda 24 saat içerisinde 8.60 dolar para vereceğini söylüyor. Bunu da hesapladığımız zaman 116 liraya tekabül ediyor. Ve bakıldığı zaman saat kıyaslaması yaptığımızda Ethereum'dan 15-20 lira, belki 25 lira daha fazla para kazandırıyor.
Bu konuda şu anlık bir artısı var bu coin'in. Daha fazla kazandırdığını söyleyebilirim. Hem Windows'ta ben hem de HiveOS'ta kazım yapıyorum. Normalde alabileceğim MH Ethereum'a göre daha az. Bakın onu da belirtmek isterim. Ethereum'da ben 186 alıyorum ve ona göre hesaplıyorum. Ama burada Windows özelinde konuşuyorum özellikle. Normalde 2.2 almam gerekirken 1.7 alıyorum. Çünkü eş zamanlı olarak bilgisayarı kullandığım için çok da zorlamak istemiyorum. Bu durumu da göz önüne alırsanız düşünceleriniz açısından daha sağlıklı olur. Akabinde havuz biraz garip. Yani kazım yapıyoruz, bazen düşüyor, çalışıyor. Hani iki aşağı bir yukarı devam ediyor. Yeni bir proje, yeni bir coin, yeni bir havuz. Ben Metapool'u ilk defa duydum bu arada, yalan olmasın. Yani biraz garip ilerliyor işleyiş. Ama akabininde kazanç sağlanıyor. Şimdi şöyle tekrardan bir cüzdana giriş yapalım. Şifreyi yanlış yazdık. Şimdi ekrana giriş yapalım. Yaptıktan sonra görüyorsunuz. Şöyle de ileteyim şeyi de aklınızda bir soru işareti kalmasın. Metapool her saat başı ödeme gerçekleştiriyor. Minimum bir ödeme gerçekleştiriyor. Ama ben hep 50, 30, 30, 30 olarak aldım. Ve o kopma dediğim süreyi de şuradan anlayabilirsiniz. Bakın 14, 13, 11, 11'den 7 saat. Yani totaldeki o zaman kaybında ben hiç üretim yapamadım. Baktığım zaman da Hivos'tan da sistemlerim düşmüştü. Velhasıl kelam bu kazdıklarımızı Gate.io'ya yollayabiliyoruz. Hemen sizin önünüzde de göstereyim nasıl yapıldığını. Burada yatır bölümü var. Buradan ALP'ye giriyoruz ve şuradan hemen Alep yazalım. Evet. Alephium Coin'e tıkladıktan sonra bu adresi kopyalıyoruz ve cüzdan adresimizde Send Token bölümü var. Buraya cüzdan adresimizi giriyoruz ve ne kadar göndermek istiyorsak, yani cüzdanımızda ne kadar biriktiyse bölük bölük de gönderebilirsiniz. Bunu buraya girip çek dediğiniz zaman gönderme işlemi başlatılıyor. Bakın şurada görmüş olduğunuz gibi ben 7.40 Alephium'u borsaya gönderdim. Borsaya düşmesi yaklaşık 2,5 saat sürdü. Onu da şöyle göstereyim hemen. Totalde 120 tane işlem onayından geçmesi gerekiyor. Bu da 2-2,5 saatlik bir sürece tekabül etti benim için. Yani borsaya da paramızı alabildik. O yönden içim biraz rahat. Yani normalde de Gate.io zaten güvenilir bir borsa ama havuzdan dolayı, coin'den dolayı biraz tereddüt etmiştim ama bundan yana da bir problem yok.
Gate.io'dan da Binance'a para göndermek için biliyorsunuz USDT'ye çeviriyoruz Alephium'larımızı. En düşük ağ Tron ağı diye biliyorum. Ben en azından öyle yapacağım. USDT'yi Tron'a çevirip Binance'a yollayabiliyoruz. Şimdilik bu şekilde yaşadığım problemler bu şekilde. Havuza bağlantı probleminde BZ Miner'da biraz problemler var gibi geldi. Yani kazanç bakıldığı zaman şu anda Ethereum'dan daha fazla gözüküyor. Bu doğrultuda da biraz kazmaya devam edeceğiz. İlerleyen günlerde yine bir gelişme olursa sizlere haberdar ederim. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim.